Uğur Allah aşkına saçmalama kardeşim benim ya. Oğlum sen niye sürekli benim peşimde olacaksın?
Ne zaman başı boş bıraksak başını belaya sokuyorsun çünkü. Seni zapt etmenin başka yolu yok.
Evet kardeşim, iflah olmaz bir serseriye dönüştün. Hadi bakayım odana küçük bey, haydi.
Tamam. Siz madem ki benimle olmak istiyorsunuz, o zaman buyurun abi. Gelin abi, ben sizi tezek kokulu malikanemde bir güzel ağırlayayım ha. Ahırda zaten benim canım sıkılıyor. Arkadaşa da ihtiyacım var. Gelin abi oraya. Hadi.
Ara falan gerek yok. Biz neyiz? Yatırımcı. E bu ne demek oluyor? Bu köyün kapıları istediğimiz zaman sonuna kadar açık bize. Kah gireriz, kah yine gireriz güzel kardeşim. Hem kimse gerçeği bilmedikten sonra ne gibi bir sıkıntı var ki?
Ben biliyorum. Ben biliyorum Uğur ve bu beni rahatsız ediyor.
Lan ben de bunu istiyorum zaten. Nesini anlamıyorsun? Fazla rahatlık sende taşkınlık yapıyor diyorum.
Sesini yükseltme. Alt tarafı bu iş için arabanı feda ettin, onu da zaten ağlaya ağlaya zorla yaptın. Lan ben burada gençliğimi yakıyorum. Gençliğimi feda ediyorum ben burada. Sen benim kaldığım ortama bir baksana.
Bakıyorum.
Bakıyorsun, mal değilsen anlarsın değil mi gençliğimi feda ettiğimi? Canımı da feda ediyordum ben neredeyse. Ulan elinde sürekli tüfekle bir tane dağ kızı peşimde. Bu şekilde yaşamak nasıl bir duygu sen biliyor musun?
Mehmet sen sporu saldın mı? Sürekli beyaz ekmek yiyorsun da yani o spora iyi gelmiyor diye hatırlıyorum.
Biz ne diyoruz, bu ne diyor ya?
Ya Rabbim ya, Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum rahatlayın ya biraz. Beyler bir hedefimiz var, unutuyorsunuz. Karı koca gibi kavga etmeyi bırakın ya. Bundan sonraki planını yapalım.
Tamam.
Tamam. Plan şöyle.
Hı.
Siz yatırımcıyı bulacaksınız. Özellikle sen yatırımcıyı bulacaksın. Ben de Zeliş'i ikna edeceğim. Kızı gördünüz, ikna etmek o kadar kolay değil.
E tabii. Hele ki karşısında Mehmet varsa.
Ya laf salatası yapma artık ya. Şu yatırımcıyı bul, ben de Zeliş'i ikna edeceğim.
Tabii. Tabii o kadar kolaydı çünkü. Bütün yatırımcılar kollarını açmış. Uğur, Uğur kurban olayım gel buraya da senin yatırımcın olayım diye bekliyorlardı beni.
Nereden geldiğini unutuyorsun. Sen bir sürü para babasının içinden geldin. Onlardan bir tanesini ayarla, görüştür, ben de gerisini bana bırak.
Herifteki özgüvene bak ya. Peki ayarladım diyelim. Nasıl ikna edeceksin güzel kardeşim?
Ben ikna ederim. Sen ayarla, ikna kısmını bana bırak.
Tamam. Unutma bu söylediğini.
Seni de ikna ettim, farkında değilsin. Sen o yatırımcıyı bulacaksın.
Bulacağım.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Cidden çok yiyorsun bu arada.
Alternatif yok.
İyi bir sushici yok mu buralarda?
300 metre sonra solda kalıyor. Eczanenin hemen yanında.
Ha.
Aynen, harika. Geri zekalı. Gel sen de gel.